Herkese yeniden merhabalar. Havlumuzu işlemeye devam ediyoruz hanımlar. En son çiçeğimizi yapmıştık. Şimdi tomurcuk kısmını yapalım bu videoda. Şöyle iğnemizi nereden çıkaracağımızı göstereyim. Arkadaşlar şuradaki çiçeğimizin yaprak kısmında iki tane kırmızı çarpı var değil mi? Soldaki çarpının şu uç kısmı var ya, burası. Bunun hemen üzerindeki şu boş delikten iğnemizi çıkarmamız gerekiyor. Şöyle iğnemi de çıkarayım daha net anlaşılsın. Şu şekilde. Şimdi sola doğru çapraz bir şekilde ipimin tam çaprazına batıyorum. Hemen üzerindeki delikten çıkıyorum. Bir tane çarpı yapmış oldum. Aynı şekilde ikincisini batıyorum. Tam çaprazına battım. Hemen üzerindeki delikten iğnemi çıkardım. iki. Üçüncüsünü yapalım şimdi. Ve son dördüncü çarpımız. Şimdi geriye dönüp tamamlayacağız. Yine ipimin çaprazına batıyorum. Bu sefer sağ çaprazına battım. Hemen üzerindeki delikten çıktım. Aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi son dördüncü çarpımı tamamlamak için battım. Hemen üstteki bu delikten değil de onun üzerindeki boş delikten bir üst sıraya çıkıyorum. Şimdi buraya bir tane çarpı yapmak için sola doğru sol çapraza battım. Battığım yerden sonra iki tane boş kare sayıyorum. bir, iki. İkinci boş karenin sol üst deliğinden şuradan iğnemi çıkaracağım. İşaretimi koydum. Bakın buraya çarpı yapmak için tam ipimin çaprazına battım. İşaretlediğim yere geldim. Buraya bir tane çarpı yapalım. Tamamlamak için battım. Şimdi geri dönüyorum. Bu tek çarpımı tamamlamak için battım. Düz bir şekilde bir üst sıraya çıktım. Üstteki boş delikten.
Şimdi aşağıdaki yaptığım işlemi tekrar ediyorum. Battım. İkinci boş karenin sol üst deliğinden çıktım. Bir çarpı. Tamamlayalım. Geriye döndüm. Çapraza battım. Çapraz bir şekilde geri geldim. Tamamlamak için batıp düz bir şekilde iğnemi çekiyorum. Bakın bu kırmızı çarpının e, bu uç kısmından çıkmış oldum. Aynı delikten. Şimdi sola doğru dört tane çarpı yapalım. Tam ipimin çaprazına battım. Hemen üzerindeki delikten çıktım. bir, iki, üç, dört. Geriye dönüp tamamlayalım. Son çarpımı tamamlamak için batıp iğnemi alttan çekiyorum. Ve bu şekilde çiçeğimi tamamlamış oluyorum. Şimdi arkadaşlar bu sol taraftaki çiçekti. Sağ taraftaki çiçeği de yine aynı şekilde yapacağız. Hatta bundan sonraki yapacağımız bütün çiçeklerin işlemesi burada yapmış olduğumuz işlemin aynısı arkadaşlar. Sadece başlangıç noktasını göstereceğim size. Sağ taraftakini yaparken nereden başlayacağız onu göstereyim. Arkadaşlar havlumuzun sol tarafında olan çiçeklerin yapılışını gösterdim. Sağ taraftakiler de aynı şekilde, dediğim gibi sadece nereden başlayacağı değişiyor. Onu göstereyim size. Şurada iki tane çarpımız var değil mi? Üstteki, üstteki yeşil çarpının hemen üzerindeki boş kareyi bir olarak saydım. iki, üç, dört, beş. Beşinci boş karenin sağ üst deliğinden şuradan iğnemi çıkarıyorum.
Tekrar göstereyim. Buradaki iki çarpı var. Üstteki çarpının hemen üzerindeki boş kareden sağa doğru sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci karenin sağ üst deliğinden iğnemizi çıkarıyoruz. Ve daha sonra buradaki çiçeğimizi nasıl işlemişsek aynı şekilde işliyoruz. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.